Peki e, bu böbrek üstü bezlerinde siz açık, açık cerrahiden bahsettiniz ve robotik ameliyatlar yapabiliyoruz dediniz.
Evet.
Son zamanlarda medyada da sıkça gündeme gelen bu tek delik ameliyatlarını sormak istiyorum. Aslında kısa bir reklam arasına gideceğiz ama e, çok özet olarak ne demektir tek delik ameliyatı?
Bu evet, son bir on yıldır bununla ilgili çok yayın var. Doğal yollardan kullanmak, yani ağız yolu, işte mideden veya transvajinal dediğimiz veya transrektal dediğimiz bir takım yollar kullanılıyordu. Bunlar doğal yollardı. Bunun yanı sıra da laparoskopik cerrahide teknolojiyle paralellik gösteren gelişmeler bizi tek delik, yani single port, tek port kullanarak tüm dört aleti, üç aleti tek bir delikten sokarak ameliyat yapma imkanını tanıdı. Böbrek üstü bezlerinde de yaklaşık bir buçuk yıldan beri biz bir buçuk iki santimlik tek bir porttan girerek bugüne kadar kırkın üzerinde vaka gerçekleştirdik. Bu da dünyada herhalde tahmin ediyorum geniş, en geniş ikinci seri. Bir Kore'de bir arkadaşımız var bunu yapan. İkinci ilk başlayanlardan ve yapanlardan olma şerefi de bize ait.
Evet.